Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere üniversite toplulukları hakkında muhabbet edeceğiz sizlerle. Sizler hazırsanız, çaylar kahveler hazırsa videoya geçelim. Hepinizin bildiği üzere üniversite maceramla ilgili size birkaç tane video çekmiştim. Hepiniz videolarımı cumartesi günleri 18.00'da bekliyorsunuz. Ben de sizlere videolar hazırlamak için ilk günkü aşkla çalışıyorum. Üniversite topluluklarından bahsedeceğiz bugün. Üniversite toplulukları hakkında da ileriki videolara yönelik açık kapı da bırakacağız. Çünkü bugün üniversite topluluklarının nasıl üye olunur, nasıl etkinlikler yapılır, üniversite toplulukları sizlere neler katar, bunlardan bahsediyor olacağız. Aramızda genelde lise öğrencilerinden oluşan bir tayfa var. Çünkü kanal istatistiklerinden baktığımda genelde 15-21 yaş arası izleyicilere sahibiz. Yani benim yaşımdan daha küçük izleyicilere hitap ediyorum. Ama tabii ki de her cinsiyetten, her milletten, dünyanın her yerinden de izleyicilerimiz var. Yorumlarda da hepinize tek tek cevaplar veriyorum. Buradan etkileşimli bir şekilde sizlerle sohbet edebiliyoruz. Videolardan sonra da yorumlarda. Şimdi benim her zaman için kendi bildiklerimi anlattığım videolarda konu şu şekilde ilerliyor. Ben zaten lisedeyken üniversiteye geçmeden önce lise hocalarımın da tavsiyesiyle işte üniversite topluluklar oldu, kulüpler oldu, öğrenci kulüpleri oldu ve bu kulüplerle öğrencilerin kendilerini daha da geliştirebileceğinden bahsediyorduk, konuşuyorduk. Ve benim de her zaman için aklımda bir topluluk kurma projesi de vardı. Üniversitemizde de çeşitli topluluklar var. Topluluklar ne işe yarar? Birazcık bundan da bahsetmemiz gerekiyor. Etkinlikler düzenliyorlar bildiğiniz kadarıyla. Tabii ki de online dönemde online etkinlikler düzenlenmişti ama çeşitli çekilişler oluyor. Öğrencilerin katılabileceği, kendini geliştirebileceği sunumlar oluyor. Ve mesela bir ünlüyü davet ettiğinizde üniversitenizin konferans salonuna tüm hem üyelerinize hem de tüm üniversite öğrencilerine bir davet gönderdiğinizde, ki hocaları da davet edebiliyorsunuz, hocalar da katılıyor. Gerek etkinliklerde görevli olabiliyorsunuz, gerek de o etkinlikleri izlemeye gittiğinizde kendinize bir şeyler katabiliyorsunuz. Yani iki türlü de bir faydalanma konusu söz konusu. Onun dışında gelen ünlünün hani öncesinde sonrasında muhabbet etmeniz, etkileşimde bulunmanız, konuşma içerisinde de bu etkinliğin ve konuşmanın karşılıklı etkileşim içerisinde olması gerçekten size çok şey katıyor. Ve zaten genelde benim katıldığım etkinliklerde de gelen konuşmacının işte mesela adam ünlü bir gazeteci, İstanbul'da bir ofisi var ve sana şunu diyebiliyorsa her zaman için beklerim ofisime, hani şu üniversiteye gelmiştik, konuşma yapmıştık diye sana bir samimiyetini geçirebiliyorsa çok önemli bir şey oluyor açıkçası. Hem onun için hem de bizim için. Şimdi bu zaten topluluklara üniversite çok sayıda destek veriyor. Üniversitede çok çeşitli topluluklar var. Bilindiği üzere mesela benim bölümüm Yeni Medya ve İletişim. Yeni Medya ve İletişim Topluluğu sizin bölümünüzle alakalı olarak. Tabii çeşitli bölümler var. Satranç toplulukları var. Spor toplulukları var. Mesela üni FB, üni GS falan. Beşiktaş'ın aynı şekilde.
Üni Beşiktaş falan filan. Yani isimlerini tam olarak bilmiyorum ama bunlar ne yapıyor? Spor toplulukları mesela maçlara organizasyon yapıyor. Sosyal eğlence toplulukları var. Bunlar eğlenceler düzenleniyor, partiler düzenliyor. Gezi toplulukları var. Bunlar gezilere götürüyor. Mesela satranç toplulukları var. Okçuluk, futbol, voleybol, spor tabii toplulukları var. Bunlar da etkinlikler, turnuvalar düzenliyor. Aynı şekilde bölümünüzle ilgili olabilecek topluluklarda bölümünüzle ilgili konuşmacıları getiriyor. Siz de oraya üye olarak siz de o topluluğun bir parçası olabiliyorsunuz. Tabii ki de üniversiteden mezun olduğunuzda sadece diplomanızla değil de CV'nize böyle şeyler katabilmeniz de sizin için güzeldir. Güzel şeyler bunlar. Bu yüzden siz de lise öğrencisiyseniz ve üniversiteye geçerken neler yapabilirim diye düşünüyorsanız topluluklar konusunda liste yazmanız gerekiyor. Tabii ki toplulukların ilerleyiş şekli birazcık üniversiteyle bir olması gerekiyor. Üniversitedeki tabii ki kurumsal iletişim ve Spor Kültür Sanat Daire Başkanlığı'ndan topluluklarla ilgilenen kişiler var ve bu kişiler toplulukları bir arada tutmaya çalışıyor ve aktif rol almalarını istiyor piyasada da. Çünkü mesela sizin bir satranç topluluğunuz var üniversitenizin. Tabii ki de yaşadığınız şehirde satranç federasyonuna bağlı olarak bir satranç derneği de var. Üniversitenin bir topluluğuyla o şehrin bir derneği aynı konu başlığı altındaysa eğer birlikte de projeler yapabiliyorlar. Tabii ki de bir üniversitedeyken hani üniversitenin adını vermeniz de bir sizin için bir referanstır ama ben şu topluluğun bir üyesiyim, şu topluluğun bir yöneticisiyim, işte ekip arkadaşlarımla beraber şöyle projeler yapıyoruz, şöyle bir topluluğun başkanıyım demek de çok ayrı bir şey. Bir topluluk kurmak da çok ayrı bir şey. Her kademesinde tabii ki de güzel yanları da var ve size her kapıda açılıyor bu şekilde bir topluluğa üye olmanız o yüzden önemlidir bence. Ve hocaların da size karşı bakışı değişiyor. Ya bu çocuk bir şeyle ilgileniyor da diyebiliyorlar. Bu yüzden her türlü iyi bir şey bence topluluklarla iş yapmak. Tabii ki bu üniversite topluluklarıyla ilgili ilk serinin ilk videosuydu. Bu şekilde üniversitede yapabilecekleriniz şeklinde bir seriyi de hazırlamak istiyorum size. İlk videomuzda verebileceğimiz bilgiler tabii ki bu kadar. Çünkü daha sonraki konu başlıkları altında konuşabileceğimiz konuları da bu konu başlığı altında anlatmak istemiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki yorumlarda hepinize tek tek cevaplar veriyor oluyorum. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Umarım beni gördüğünüzde sevinmişsinizdir. Muhabbetimizin ve sohbetimizin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Instagram adresim de zaten çıkmıştır. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.